Bak Ali'm, önce evden çıktık.
Evet.
Yani geldiğimiz bir yer var.
Evet.
Peki biz evden niye çıktık?
He.
Tabii ki bu camiye gelebilmek için. Yani nereye gitmek istediğimizi biliyoruz.
Evet.
Bizler aciz kullarız. Bilmediğimiz şeyler olabiliyor.
Hı hı.
Yanlış yolda olabiliyoruz. Böyle durumlarda bizi doğru yola iletecek bir şeylere veya birilerine başvuruyoruz.
Ha, başvuruyoruz tabii dede.
Ya bunlar soruna bir nebze cevap olmuştur. Ama bir şey de unutmamak lazım. O da biz kimiz sorusu.
Ha.
Hı? Şimdi anladın mı yolculuk nasıl güzel hale gelir?
Hmm.
Bunlar olmazsa her şey karışır ve yolculuk çekilmez hale gelir.
Aa, evet dedeciğim, anladım tabii ki. Nereden geldiğimizi bileceğiz, nereye gitmek istediğimizi de bileceğiz. Rehberlere başvuracağız ve tabii ki kim olduğumuzu bileceğiz. Hı? E, sahi dede, biz kimiz?
Aliciğim, biz insanız.
Ha, tabii bazılarımız çok yakışıklı. Bunu da unutmayalım. <laughs>
<laughs> Yakışıklıysan topraktan bitmedin ya. Dedenden geliyor bu karizmanı. <laughs> Oh, ya nasıl?
Ya dede.
<laughs> Ne sandın? Konumuza dönersek. Benim yakışıklı oğlum.
Evet.
Biz insanız. Dünyaya güzel eserler hediye edecek bir varlığız.
Bu esnada bir ağacın altına gelirler. Ali yerde gördüğü küçük bir pet şişeyi alıp çöp kutusuna hop atar.
Ve fu basket. Ali'den muhteşem bir üçlük. Ha ha.
Ayrıca biz kendimizi en iyi şekilde eğitmek, insanlığın faydasına çalışmak, kendimizin ve diğer canlıların haklarını korumak zorundayız.
Hmm. Demek insanlığın faydasına çalışmak, diğer canlıların haklarını korumak, kendimizi eğitmek. Peki dedeciğim, biz nereden geldik? Hı? Nereden geldik?
Allah'tan geldik Halim ve yine ona gideceğiz.
Ha.
Her şeyin asıl sahibi o.
Hı hı.
Bizim de asıl sahibimiz o.
Huh. Ay, çok terledim. <laughs> Çok susadım dede.
Hah, al bakalım.
Ay, çok susadım. Dur biraz su içeyim. Bismillah.
Elhamdülillah. Peki dedeciğim, nasıl bir yolculuk yapmak istiyoruz?
Hmm, e, huzur ve şükür dolu bir yolculuk yapmak istiyoruz.
Ha, şey, e, huzuru anladım da şükür dolu nasıl oluyor? Yani nereden dolduruyoruz? Ha, benzinciden mi? <laughs>
<laughs> Ah Ali ah, seni şakacı seni.
Ne? Ne oldu? Komik değil mi?
<laughs> Bu huyundan hiç vazgeçmeyeceksin.
Ne?
Sana bunu ileride anlatacağım.
E, dede, o zaman ben internetten bakayım. Bana ne?
Ha? Oo. <laughs> Şimdiki çocuklar da ne sabırsız. Anında her şeye ulaşmak istiyorlar.
Hı hı.
Ama Ali'm şunu unutma. İnternette doğru bilgiler olduğu gibi pek çok yanlış bilgiler de vardır.
Ha.
Dikkat edesin ha.
Bak, ay, ay, tut, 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 yakaladım bak. Of. Ha, tamam dede, sen hiç merak etme. Ben öğrendiklerimin doğru olup olmadığını akşam gelince babama sorarım.
Heh, aferin.
Ama dede, ben akşama kadar hop sabredemeyeceğim. Söylesene bahsettiğin şu yolculuğu nasıl başarıyla tamamlarız? Ha.
E çok kolay Ali'cim. Sen eski seyyahları duydun mu hiç? Hı? Duydun mu? Böyle teknolojinin olmadığı zamanlarda yaşayan insanları, ha?
Ha şey, hayır dede. Bir dakika. Teknoloji olmadan hayat mı olur ya? <laughs> e, yollarını nasıl bulacaklar?
Ha?
Telefon falan olmadan?
<laughs> İşte oğlum, eskiden seyyahlar gece kutup yıldızlarına bakarak yollarını bulurlardı.
He? Yıldız mı? Kutup mu?
Onlara yol gösteren oydu. Bu yıldız o kadar parlak, o kadar güzel ve diğerlerinden o kadar farklıydı ki tüm yıldızların arasından hemen seçilebilirdi.
Ha.
Ah! <laughs> İşte insanlar bu yıldıza bakarak doğru yolu bulurlardı.
Ha. Oo, vay canına. Yarın bu bilgiyle arkadaşlarıma bir güzel hava atarım.
Ah Ali ah! Aklın hep oralarda değil mi?
Evet, oralarda.
Neyse. Bunu boşuna anlatmadım tabii ki.
Ha.
Sordun ya bana nasıl bu yolculuğu başarılı bir şekilde gerçekleştirebiliriz diye. Sana onun için anlatıyorum.
Evet.
Sorunun cevabı kutup yıldızı.
Hmm.
Onu izlersen doğru yolu bulabilirsin.
<laughs> Emin misin dede? Son kararın mı? He?
<laughs> Ah benim şakacı oğlum. <laughs>
Yarışmadaki adam yapıyordu ya, hep yapmak istemiştim bunu.